Merhaba arkadaşlar. Gündemdeki sorun şu. Yani en fazla soru gelen, en fazla mesaj gelen. Biz Bekosistem'de bugüne kadar T Y T matematik alan denemelerini süresiz bir şekilde çözüyorduk. Fakat arkadaşlarınız yavaş yavaş süreli çözmeye başlayacağımız için Kasım ayından itibaren. Şimdi şöyle şeyler geliyor. Diyorlar ki hocam ya ben bunu süresiz çözdüğümde otuz üstü, otuz beş artı net yapabiliyorum. Ama yetmiş dakikayla sınırladığımda o kadar olmuyor. E o kadar olmuyor. Şimdi niye olmuyor? İki sebebi olabilir. Bir, matematiğiniz yetmiyor olabilir. İki, bunu belli bir disiplin içinde çözmemenizden kaynaklanıyordur. Yani böyle large bir şekilde yayarak gere gere çözerseniz arkadaşlar oradan bir şey çıkmaz. Açık söyleyeyim, sınavda da yanlış yaparsınız. Yani hak ettiğinizin altında kalma ihtimaliniz çok yüksek. O yüzden bu testleri belli bir disiplin içinde çözmek zorundasınız. Şimdi bunun için Kasım ayında biz yetmiş dakikada kırk soruyu çözüp kaç net bıraktığımıza bakacağız. Ama ondan önce bu ay içerisinde Ekim ayı bitmeden belli antrenmanlar yapmamız gerekiyor. Bunu önümüzdeki günlerde sizinle paylaşacağım. Programın belli yerlerine yerleştireceksiniz. Bu arada arkadaşlar bu video herkese açık. Programın belli yerleri derken Bekosistem'de her ay yayınladığımız programlar var. Arkadaşlarınız şu anda Ekim programını devam ediyor. Ekim programının belli yerlerinde revizyon yapıp bu konuyla ilgili antrenmanlar yapacağız ve Kasım ayında süreli çözmeye başladığımızda hani biraz daha olayın pozitif yönde ilerlediğini görebileceksiniz. Ha, matematiğimiz yetmiyorsa ne olacak? Yetmiyorsa Haziran'a kadar zamanımız var. Oturup alan denemeleri çözmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Bunu hiç bırakmayacağız. Yani çok yavaş çözüyorum. Evet yavaş, yani önemli olan şu arkadaşlar, yavaş çözebilirsiniz. Ne bileyim süresiz çözdüğünüzde netleriniz çok iyi gelir yetmiş dakika. Önemli olan, bakın senenin bu zamanı için gerçekten önemli olan şey sizin bu soruları çözebiliyor olmanız. Bunun için mutlu olmanız gerekiyor. Bunun için strese girmemeniz gerekiyor. Ben yetmiş dakikada işte yirmi beş yapıyorum ama süresiz çözümde otuz beş artı yapıyorum. Bu çok güzel bir şey arkadaşlar. Bu çok güzel bir şey. Sizin bu soruları çözebildiğiniz gerçeği ortada. Ya bu ne yapacağız? Bunu belli bir disiplinde yetmiş dakikada süresiz çözdüğümüz netlere ulaşma gayesinde olacağız. Bunu yaparız arkadaşlar. Bunu belli bir disiplin içinde nasıl çözeceğinizi önümüzdeki günlerde konuşacağız ve bununla ilgili antrenmanlar yapacağız. T Y T Fen Sosyal kampımız bitti. Bu çalışma bir kamp olmayacak. Hafta içine yayılmış belli günlerde yapılan çalışmalar olacak. Bununla ilgili önümüzdeki e, günlerde konuşacağım. Ama tabii bütün bunların ötesinde tecrübeli öğrenciler var aramızda.
Hani asıl taşın nereden geleceğini bilen öğrenciler var. Onların soruları da var. Onlar da A Y T'de konu çalışmalarına rağmen belli şeyleri yapamama endişesiyle bunu nasıl düzeltiriz soruları soruyorlar. Asıl sorun budur arkadaşlar. T Y T matematiği süresiz iyi çözüp süreli o netlere ulaşamamak bir sorun değildir. Tamam, bunu halledeceğiz. Ama işte A Y T'deki asıl bu konuyu nasıl değerlendireceğiz? Bunun için zamanımız var. Bunu da konuşacağız. Bütün bu sorunlarınızın çözümü için hala üye olmadıysanız bu videoyu izlediğiniz kanalın katıl sekmesine tıklayıp bir Y K S Jedi paketi almanızı öneririm sevgili arkadaşlar. Şimdilik söylemek istediklerim bu kadar. Hepinize sağlıklı, başarılı günler diliyorum. Hoşça kalın.